Başka nafile kılınmaz. Caiz değil. Vakit çıkıyor. Tabii de teheccüd de güzel anlamak lazım. Teheccüd uykudan sonra uyanık kılınandır. Ama sen onda yatsan, on buçukta uyansan, on sonra kıldığın teheccüd oluyor. İlla en azından üç saat uyumadan teheccüd olmaz. Böyle bir şeyler de görülmüş. Ama bir uyku geçirmen lazım. Bazı kere insanlar beş dakika uyuyan da var. Ben <laughs> bazı çok şey oluyorum. Kafam şey, on beş dakika uyuyorum. on beş dakikadan sonra kalkıyorum, size bir çekim yapabiliyorum veya canlı yayına girebiliyorum. Çünkü bazen öyle oluyor ki. Yani konuşurken uyuyacağım yani. Bir on beş dakika uyumam lazım. Beyin gitti. Bunlar devamlı başıma gelen işler. Başkasından misal vermiyorum. Dolayısıyla yani az da olsa bir uyku geçerse teheccüd namazı oluyor uyandıktan sonra kılınan. E ondan sonra bir daha uyumam ca, e, sünnete muhaliftir. Muhalif olur mu canım? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kılardı, bir daha yatardı, bir daha kalkardı, bir daha kılardı, bir daha yatardı. Sabah sünnetinden sonra bile yatardı. Sonra Hazreti Bilal bir daha gelirdi. Farz için. Yani ilan yapardı.